Beşiktaş'ta transfer hazırlıkları devam ediyor. Sergen Yalçın ile yeni bir başlangıç yapan siyah beyazlılar kötü gidişata son vermek istiyor. Transfer konusunda emin adımlar atmak isteyen Beşiktaş son olarak Vaclav Cerny'i kadrosuna katmıştı. Öte yandan siyah beyazlıların Chelsea'nin yıldız oyuncusu Raheem Sterling ile ilgilendiği de iddia edilmişti. Türkiye'den ilgi yok. The Athletic'in haberine göre, Raheem Sterling'e, transfer dönemleri daha geç kapanmasına rağmen Türkiye, Suudi Arabistan ve ABD'deki kulüplerin ilgisi yok. Beşiktaş ile adı anılsa da teknik direktör Sergen Yalçın bu transfere onay vermedi. Beşiktaş ilgisini resmi bir hamle yapmadan geri çekti. Chelsea ile 2 yıllık sözleşmesi kalan oyuncunun haftalık 300 bin sterlinlik maaşı bulunuyor.